Bugün bir danışanımla konuşurken dedi ki e, her şeyi bir görev gibi yapıyorum. Yemek yemek görev, spora gitmek görev, bazen arkadaşlarla buluşmak bile bir görev. Yani ben düşündüm. Düşünsenize sanki içeriye birisi girmiş ve elinde postitler ve yaşamın her köşesine böyle postitler yapıştırmış ve görevler listesi. Tabii ki zihin bunu bir anda yapmıyor. Çocukluğuna indiğimizde şöyle bir şey var. Hep e, yanlış yaptığında uyarılmış ve hep şu mesajı almış. Doğru yap, doğru yap, doğru yap. Ve bu doğru yap baskısı zamanla içindeki çocuğu artık bir görev memuruna dönüştürmüş. E, fakat şu var ki artık hayatı böyle yaşayamıyor. Çünkü düşünsenize böyle yaşadığınız, yani nasıl böyle bir sıkışık, e, sıkışmış hissedersiniz kendinizi ve hayattan zaten zevk alamazsınız. Çünkü hayatın zevki nerede? Hissetmekte ya da kahkahalarla gülmekte. Ama e, güzel haber şu ki artık bu görevleri iptal etme yetkisi sende. Çünkü biliyorsun ki e, görevlerin sonu yok. Yani görevler bitince hayat başlamıyor. Görev bilincinden çıktığında hayat başlıyor.